Arafta dizisinin on ikinci bölümü, izleyicileri hayretler içinde bırakan dramatik dönüm noktaları, duygusal çatışmalar ve büyük ifşaatlarla dolu. Bu bölümün odak noktası, hikayenin başından beri gölgelerde kalan ama şimdi varlığıyla karakterlerin hayatında fırtınalar estiren o gizemli, beyaz giysili adamdır. Hikaye, bir önceki bölümün bittiği yerden, gerilimin en yüksek olduğu noktadan başlıyor. Ana karakterler geçmişin yükü altında ezilirken, kimliği şimdiye kadar bir muamma olarak kalan bir figür aniden ortaya çıkıyor. Bu beyaz giysili adam sadece bir tesadüf değil, perde arkasında dönen tüm oyunların merkezindeki isim gibi görünüyor. Bu bölümde merak unsuru zirveye ulaşıyor. Hikaye ilerledikçe, izleyiciler bu adamın sadece bir aileyle bağlantılı olmadığını, aksine şehrin herkes tarafından unutulmaya çalışılan karanlık geçmişinin bir parçası olduğunu fark ediyor. Onun sessizliğinde, söylenen binlerce sözden daha derin bir dehşet saklı. Dizinin başrol çifti arasındaki uçurum ve yanlış anlaşılmalar, gerçeğin yeni bir yüzüyle karşılaşınca daha da derinleşiyor. Aşk ve intikam arasında gerilen bu ip kopmak üzere, çünkü artık düşman sadece bir insan değil, adı konulmamış bir gölge haline gelmiştir. Beyaz giysili adamın gelişi, eski düşmanları aynı masaya oturmaya zorluyor. Aralarında yıllardır kan davası olanlar, şimdi bu bilinmeyen korku karşısında birleşmeye çalışıyor. Ancak güven temelleri çoktan sarsıldığı için bu ittifakın ne kadar süreceği büyük bir soru işareti. Karakterlerin psikolojik durumları bu bölümde ustalıkla işlenmiş. Korku, belirsizlik ve merak yüzlerinden okunuyor. Her karakter şu soruyu sormak zorunda kalıyor: ben bu oyunun avcısı mıyım, yoksa başkasının hamleleriyle hareket eden basit bir piyon mu? Arafta'nın bu bölümü, iki bin yirmi beşin yeni dizileri arasında ona ayrıcalıklı bir yer kazandırıyor. Yönetmen, sahneleme ve ışık kullanımıyla izleyiciyi sürekli bir gerilim içinde tutmayı başarıyor. Özellikle beyaz giysili adamın gölgesinin göründüğü anlar, izleyicinin tüylerini diken diken ediyor. Diyaloglar açısından bu bölüm oldukça güçlü bir dille yazılmış. Bazı sırlar gömülü kalmalıdır, çünkü onların uyanışı ölümü davet etmektir, gibi replikler, hikayenin derinliğini ortaya koyuyor. Bu sözler, izleyiciyi karakterlerin iç dünyasına daha da yaklaştırıyor. Beyaz giysili adamın kimliği hakkında pek çok teori üretiliyor. O, geçmişten gelen bir intikamcı mı yoksa adaleti sağlamaya çalışan bir hayalet mi? Bölüm boyunca verilen ipuçları gizemi daha da karmaşık hale getirerek bir sonraki bölüme olan merakı artırıyor. Aile içi entrikalar ve siyasi oyunların ortasında, bu yeni gizemli unsur diziye taze bir soluk getiriyor. Klasik çatışmalardan sıyrılan Arafta, artık insan doğasının hayatta kalma mücadelesini ve vicdan azabını sorgulayan bir boyuta ulaştı.
Müzik kullanımı bu bölümde atmosferi tamamlayan en önemli unsurlardan biri. Arka planda çalan gizemli tınılar, her sahnenin etkisini iki katına çıkarıyor. Adamın sessiz duruşu ile yükselen ritim arasındaki tezat, heyecanı doruk noktasına taşıyor. Oyunculuk performansları açısından tüm ekip sınırlarını zorlamış. Başrol oyuncusunun korku ve cesaret arasındaki ince çizgiyi yansıtışı takdire şayan. Öte yandan, kötü karakterlerin içine düştüğü panik hali de ekranlara başarıyla yansıtılıyor. Bölümde, geçmişte işlenen bir günahın yıllar sonra nasıl gün yüzüne çıktığı işleniyor. Beyaz giysili adam, aslında o günahın vücut bulmuş hali gibi. Arafta, kalan insanlar şimdi bir çıkış yolu arıyor ama her yol yine o gizemli adama çıkıyor. Hikayenin temposu bu bölümde oldukça hızlıydı. Gereksiz sahnelerden kaçınılarak ana olay örgüsüne odaklanılmış. Her sahne bir sonrakine zemin hazırlarken, her cevap yeni bir soruyu beraberinde getiriyor ki bu da kaliteli bir gerilim dizisinin en büyük özelliğidir. Türk dizilerinin geleneksel aile yapısı ve gizem unsurlarını birleştirme yeteneği bu yapımda da kendini gösteriyor. Arafta, bu geleneği modern bir anlatım ve yüksek prodüksiyon kalitesiyle birleştirerek iki bin yirmi beşin en dikkat çeken işlerinden biri olmayı başardı. Bölüm sona ererken, beyaz giysili adamın kimliğine dair büyük bir kanıt ortaya çıkıyor. Eski bir fotoğraf veya bir belge, onun geçmişine ışık tutacakken hikaye tam o noktada kesiliyor. İzleyici, bir sonraki haftayı sabırsızlıkla beklemek üzere ekran başından ayrılıyor. Beyaz giysili adamın sırrı artık sadece bir kişiyle sınırlı değil, bu sır tüm şehri etkileyecek bir yıkımın başlangıcı olabilir. Adalet arayışı içindeki karakterler, şimdi dönüşü olmayan bir yola girdiler. Sonuç olarak Arafta on ikinci bölüm, izleyiciye sadece bir seyirlik değil, derin bir sorgulama alanı sundu. İnsan doğasının karanlık taraflarını ve geçmişin asla peşini bırakmadığı gerçeğini bir kez daha hatırlattı.